Size küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum. İngilizce iyi öğrenmek için 3 kuraldan, bunu benim yaptığım bir kural ama bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Öğrencilerimle de paylaşıyorum ve unutmayın, herkes için bu böyledir diye size de bir kısa bir özet geçeyim dedim. Tüm konuları çok iyi bir öğrenmeniz gerekiyor öğrenciler. Yani birinci üniteden tutun 12. 10. üniteye kadar tüm üniteleri iyi bilirseniz bir dahaki sınıfta, mesela şu an 4. sınıftaysanız 5. sınıfı daha temeliniz iyi bir şekilde öğrenmiş olursunuz. Yani bu durumda bütün videolar dahil olmak üzere, bütün üniteler dahil olmak üzere hepsini iyi öğrenmeniz gerekiyor. İkinci olaraktan iyi öğrendiğiniz tüm üniteler sizin hafızanızda tümüyle yer edecek diye bir şey yoktur. Onları tekrar yapmazsanız unutulur gider. Çünkü her şeyin başı tekrardır. Tekrar ettiğiniz sürece aklınıza kalıcı bir şekilde kalır ve unutmazsınız. Hafızanıza yer eder. Da öğrendiğiniz konuların, öğrendiğiniz ünitelerle alakalı etkinlik yapma ve soru çözme, bol bol etkinlik yapma ve bol bol soru çözme sizi o üniteye dair tekrar yapmanıza ve akılda kalmasınıza, yani akılda kalıcı olmasına daha çok etken olacaktır. Ve bu üç kuralı unutmayın lütfen. Tüm konuları iyi öğrenin, tekrar etmeyi unutmayın. Sürekli tekrar edin. Sadece İngilizce için geçerli değil, tüm dersler için bu geçerlidir. Tüm sınavlar için geçerlidir. Her şey için bu böyledir. Tekrar etmediğiniz sürece her şey unutulmaya mahkumdur. Ve etkinlik ya da soru çözümü olaraktan yaparsanız da yine öğrendiğiniz konular pekişir ve daha iyi akılda kalır. Aklınızdan çıkmaz.